Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar cumartesi gününden. Böyle sandviç ekmeklerim artık bayatlayacaktı. Onları böyle kaşarlı tost yapayım dedim. Kızlarımla kahvaltı yapacağız. Duru yer sofrasına yemek istiyor. Beni bekliyor hazırlamak için. Şimdi sofra kuracak benim kızım. Bu hanımefendi de sofra bezi elinde bekliyor ablaları. Bakar mısınız? Diyor sofrada yiyelim. Masada yemeyecekmiş.
Ha?
Çok seviyor bu çünkü sofra kurmayı, değil mi?
Baba dedi burada.
Balkonda yiyelim dedim, istemedi.
Hayır, ben burada yiyeceğim.
Tamam biliyorum sen onu çok seviyorsun.
Baba şurada yiyeceğim, burada yiyeceğim.
Masada yemeyecekmiş. <laughs> Hadi bakalım o zaman.
Evet.
Hadi tostlar olmak üzere hadi.
Hadi, hadi bu işe.
Hadi. <laughs> Tamam dur serelim anneciğim.
Anne ben
Beraber serelim tamam. Hadi tut bakalım.
nerede?
Uçlarından tut. Şuradan da tut.
Şurada.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Ben sofraya getireyim dur.
Anne dur.
Saat 11 oldu bu arada. Değil mi Duru?
Anne.
Saati söylemezsem rahat edemem.
Anne dur, ben çok değilim.
Sen ayağına düşer anneciğim dur. Gel tamam şurada açalım.
Ben de
Ayağına düşmesin. Burada açalım anneciğim.
burada.
Tamam burada açalım. Dur önce bir soframızı silelim. Önce bir bezle alalım anneciğim.
Anne dur, ben işte.
Hadi kurabilirsin anneciğim. Tabakları vereyim ben sana. Al bunların ikisini al böyle. Ben sana tabakları getireyim.
Anne, anne burada çok. Anne burada çok.
Tamam buraya koyayım, sen koy hadi. Sen koy bakalım, hadi bakalım.
Bunu ben de mi tutacağım?
İstediğin yere koyabilirsin anneciğim.
Bunu koyabilirim.
Evet.
Ay beni, ay burada büyüktür.
Aferin sana Duru ya. Yavaş kırarsın. Hadi bakalım.
Bunu dedi.
Onu da şu bardağın yanına koy.
Ya.
Aferin.
Anne ve ben.
Çok uca koydum dur. Yavaş yavaş. Heyecanlanma. <laughs> Nasıl heyecanlanıyorsun?
Anne bunu.
Yavaş anneciğim.
Onu da şuraya koy.
Şurada.
Onu da şöyle koyalım.
Anne.
Tostları getirelim.
Anne hadi bu. Anne hadi bu bula.
Bir de yerini beğenmiyor yalnız.
Bak.
Evet, kızlarımla cumartesi kahvaltımız hazır.
Anne sütüle bak dedi.
Efendim kızım. Sucuk yapmadım tost var diye ama her gün sucuk yenmez.
Bak bak bak. Batma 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 batma.
Her gün sucuk istiyor bu. Tostlar çok güzel oldu ama bak. Şöyle kahvaltılıklarımız da burada.
Batma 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 batma.
Tamam, yarın yapacağım, tamam, söz.
Batma batma mama batma.
<laughs> Artık oturabilir miyiz?
Batma batma Allah.
Sucuktan vazgeçirdik. Çünkü her gün olmaz.
Evet.
Evet, her gün olmaz çünkü kahvaltılık yemiyorsun o zaman.
Evet baba dedi taşı tutala.
Baba gelirken sucuk alsın yeni, evet. Hadi Azra'cığım, uyanamadın mı annesi?
<laughs>
<laughs> Uyanamadın mı annesi? Çayını karıştırdın mı?
Anne karıştırdı.
Hadi afiyet olsun bakalım.
Anne.
Anam çalışma var apartmanda yine. Cız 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 cız.
Evet.
Duru sen bugün ne kadar acıkmışsın ya. İkinci tostu yiyorsun.
Evet. Ve bunu da yutacağım.
Onu da mı yiyeceksin?
Evet.
İnanmıyorum sana. <laughs> İkinci bardak çayını içiyor bu arada. Tabii onu açık çay yapıyoruz biliyorsunuz. Ama çaysız duramıyor.
Ama anne ben çok çay.
Çok çay içiyorsun. Evi topladım arkadaşlar. Kahvaltıdan sonra bulaşık olayını da hallettim. Çaydanlığımı cifledim. Şimdi kahve yapacağım duble fincanda. Şuradan kahvemizi alalım. Cezvede yapıyorum bu aralar. Cezveye alıştım. Balkonda kahvemi içtikten sonra camlarımı silesim var inşallah. Niyetim o yönde, bakalım. Kahvemiz kabarmaya başladı arkadaşlar. Bu saatlerde benim balkon çok güzel esiyor. Tam böyle öğlen vakti. O yüzden kaçırmak istemiyorum tam bu zamanları. Normalde dediğim gibi camları silme işim var ama bir yarım saat kendime mola verebilirim bence. Mis gibi olmadı mı? Hadi bana afiyet olsun. Ne yapıyorsun Duru?
Anne. Bir şey var da elini siliyor.
Evet, bugün odaları sileyim diyorum. Yatak odasıyla çocuk odasını. Salonu da artık yarın mı yaparım bilmiyorum. Hepsini bir anda yapamam gibi geliyor. Evin içi çok sıcak. Şöyle açalım bakalım.
Burada bir dünya ütülenecek çamaşır var. Sen ütüler misin Duru?
Ütüle.
Ütülenecekleri şöyle alalım.
Anne.
Efendim?
Ben ütüle.
Sen mi ütüleyeceksin?
Evet.
Evet, suyumuzu alalım. Suyum hazır. Önce içten alalım.
Anne.
He yavrum. Neye güldün o kadar?
Ortada, ortada şey çok
Sen in oradan, in anneciğim oradan.
Ha?
İn oradan.
Hani orada
Az elini çek, elini çek az. Şu camın önünü bir alayım, elini çek.
Anne baba baba te. Anne baba te. Açı şu çiroleri bate. Şöyle.
Ay inme, in, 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 in.
Anne hayır.
Anneciğim iner misin?
Anne hayır.
Hadi in.
Ben burada bakıyor.
Hadi in kızım.
Anne ben burada bakıyor.
Ayağın kayar düşersin. Beni bir rahat bıraksan diyorum, nasıl olur? He?
Anne böyle.
Camlar batmış. Üstünden hep yağmur geçti ya. Çok kötü olmuş camlar ya.
Anne.
He yavrum.
Evet, o lalu lalu. Lalu lalu.
Bak suyu dökersin, bir camı nasıl sildiğimi bilemedim. Burası bitti. Azra'nın odasına geçeceğim ama Duru'dan camı nasıl sildiğimi anlayamadım gerçekten.
Anne şuradan suyu dedi.
Evet, suyu rahat bırak. O suyu değiştireceğim. Çok kötü oldu.
Hala.
Bırak onu.
Hala balıktan mı? Balıktan içi. Hadi ayağa kalktırdılar.
Bunları alalım, sandalyemizi. Bu cam bezimiz.
Anne baba hadi.
Bak yatağı hep bozdun, görüyor musun?
Anne baba popülerli.
Yatağı hep bozdun anneciğim.
Anne baba popülerli.
Onu sen alamazsın.
Duru'yu uyuttum, geldim. Bir ara dedim ki salonun camlarını da sil Elif, aradan çıksın. Sonra süt istedi benden. Anladım uykusu geldiğini. Neyse dedim, bahanem oldu. Odaların camları temiz. Burayı zaten sürekli alıyorum, mutfağın camını. Sonra balkonu yıkadım. 2 kova su döktüm oraya. Sürekli oturduğumuz için bir de çocuklar bir şeyler de döküyorlar tabii. Orası da temiz oldu. Yemek yok. Geldim mutfağa, düşünüp duruyorum. Dünden biraz yeşil mercimek var dolapta. Yanına ne yaparım gerçekten bilmiyorum. Aslında tavuklu pilav mı yapsam? Mevlüt pilavı gibi böyle yanına ayran, salata falan. Bilemedim vallahi, düşünüp duruyorum. Pazara gitmem lazım Rıza işten geldikten sonra. O da gelir zaten 2 saate kadar öyle. Ben şimdi Azra'ya sandviç hazırlayacağım. O da acıktı çünkü. Ben de birazcık karpuz keseceğim. Kahvaltıyla duruyoruz. İkimiz de acıktık. Biraz karpuz yiyeyim ben de. Soğuk soğuk iyi olur. Öyle. Ondan sonra da görüşürüz zaten yine. Şöyle bir tabak doğradım vallahi buz gibi. Azra'ya da veririm. O da biraz yer. Balkona gidiyorum. Duru Hanım uyandı. Hemen yemek işine girdim ben de. Rıza da birazdan gelir. Şöyle tereyağlı bulgur pilavı yaptım. Sulu köfte yapıyorum. Burada patatesli havuçlar pişiyor. Köftenin iç malzemesini hazırladım. Bir tane soğan rendeledim. Maydanoz, baharatlarını, kıyma koydum. Bir çay bardağı pirinç koydum. Güzel yoğurup unla şekil vereceğim arkadaşlar. Yemeği kapattım. Rıza da işten geldi. Pilav zaten sıcak, az önce yapmıştım. Şöyle bakalım. Mis gibi görünüyor. Bayağıdır sulu köfte yapmadım bu şekilde. Biz pirinçli yapıyoruz. Bulgurlu yapanlar da sürekli söylüyorlardı bir ara bulgurla dene Elif diye ama bugün de yine unuttum, pirinç kattım. Bir dahakine mutlaka bulgurlu deneyeceğim. Ben şimdi sofrayı hazırlayayım. Karnımızı doyuralım. Ondan sonra doğru pazara gideceğim. Saat 6'ya geliyor. Yemeğimizi yedik. Hızlı bir şekilde hazırlandım. Pazara iniyorum. Kapanmadan yetişmem lazım. O kadar sıcak ki rahat bir şeyler giydim. Şöyle şu keten pantolonumu giydim. Bu çok rahat oluyor. Artık kot falan giyilmiyor. Pazarda işim bittikten sonra Rıza'yı arayacağım. Kızlarla beni almaya gelecek. Artık öyle dolmuşlara yürümek yok yani. Çağıracağım. Gelecek bakalım. Çarşıya indim. Önce giyim pazarını gezeceğim arkadaşlar. Bayağıdır giyim pazarına bakmadım. Bir 10-15 dakika gezineyim. Ondan sonra büyük pazara geçerim diye düşünüyorum.
Çarşı yanıyor vallahi. Hiç aslında gezilecek gibi değil ama yapacak bir şey yok. Ne kadar bunlar? 10 lira mı? Güzelmiş. Malları çok güzel. Şöyle taytlar var. Ay elbiseler çok güzel. Bu elbise ne kadar? 30 lira mı? Çok güzelmiş. Bakın. Ay cicili bicili. Harika.
Yok aklımda olsun ya, ben onu için
Valla pazar gezmeyi özlemişim. Kıyafet pazarını bayağıdır gezmemiştim. Duru'ya çiş kiloda alacağım arkadaşlar. Gene biz bez takmıyoruz ama arada kaçırıyor. Şurada da her şey 5 diyor. Evde giymeye falan bunlar iyi oluyor çocuklara, bakın. Şunlar mesela iyiymiş. Şöyle renkli renkli var. Şort var mı? Var. Şöyle. Şunlardan alabilirim. Şöyle şortlar da var. Duru Hanım'a çiş kilodu buldum arkadaşlar. 7,5'muş tanesi. 3 tane alıyorum.
Zaten 3 tane kalmış.
3 tane mi kalmış? <laughs> Şöyle buyur abi.
Arabayı şimdi Demir Park'ın önünde bağlamışlar. Niye dedi?
Pazar toplanmadan yetiştim arkadaşlar. Hemen şöyle alışverişimi yapıp gideyim.
Biber 5'e düşmüş.
Buyur kızım bak salatalık 1,5 market.
Daha yeni geldim, bakıyorum abla. Kabak 2'ye düşmüş. 2 lira salatalık çok güzel görünüyor. Şu çok güzelmiş. Bakın 4 lira domates. 5 lira. Bir tur atalım. Ondan sonra alışverişe başlayalım. Fasulye ne kadar?
7,5 yavrum.
7,5.
Çok güzel taktım. Bahçe fasulyesi.
Güzelmiş aynen. 1 kilo alayım abla.
Bu da gel. Burası şey ya.
Dolma biber ne kadar?
5 lira.
O da 5 lira. Patlıcan çok güzeldi. 2 lira. 1,5 kilo bundan alıyorum. Salatalıklar da çok güzel bakın. Çok güzel vallahi. Rıza beni aldı. Kızlarla birlikte pazardan geldim arkadaşlar. Hemen aldıklarımı göstereyim çünkü yengemlere gideceğim. Kızlar arabada bekliyorlar beni. Şöyle taze fasulye aldım 7,5 liradan. Şöyle 2 liradan erik domatesi aldım. Salatalık aldım 1,5 liraydı. Şöyle 10 liralık kızartmalık patates aldım. Daha sonra yine 1,5 kilo kabak aldım. 2 liraydı kilosu. Bir bağ maydanoz var. Patlıcan aldım tam 1,5 kilo. Yine kızartmalarda falan kullanırım dedim. Şöyle 10 liralık sivri biber aldım. Çok güzel görünüyordu gerçekten. Şurada da yengem domates istedi. Ona 1 kilo yine erik domatesi ayrı aldım. Burada salatalık vardı. Bu kadar arkadaşlar aldıklarım. Bunları yerleştireceğim. Dediğim gibi beni kapıda bekliyorlar. Yengemlere bırakacak Rıza bizi. Duru'ya da 5 liradan şunları aldım. O kadar güzeldi ki malı bakın, şortlar evde giyer diye. Tane 5 liraydı. Yıka yıka giydir. 2 tane de şöyle kolsuz yine 20 lira bunlara verdim. 22,5'da bu çiş kilotlarına verdim. 3 tane. Dediğim gibi kaç gündür biz zaten tuvalete gidiyoruz arkadaşlar. Ara ara soruyorsunuz. Ama bunlardan lazımdı çünkü bazen unutuyor, altına kaçırıyor. Evde bulunsun dedim. Malı da güzelmiş. Bir tane de kendime şöyle 10 liraya tişört aldım. Yine evlerde giymeye bayılıyorum böyle mikili şeylere, biliyorsunuz. Pijamalarım da hep bu şekilde. Bunları makineye atacağım tabii ki yıkansın. Ondan sonra kullanırız. Tam pazardayken yengem aradı, annen burada diye. Gel çay içeceğiz, seni de bekliyoruz kızlarla diye. O zaman dedim hızlı hızlı pazar alışverişini yapayım. Rıza beni bırakır dedim dönüşte dedim. Ama poşetleri bagajda bırakamazdım. O da annesine gidecek. Yakınlar zaten birbirine. Dönüşte alırım sizi dedi. Bunları dedim hemen dolaba atayım. Geliyorum dedim. Şimdi çay demlediler. Beni bekliyorlar bakalım. Sen otur bak, anneanne oturuyor. Otur sen.
Ya burada oturacağım.
Biz yengemlere geldik şimdi.
Aşağı burada
Yer beğenemedi. Şu güzel manzaraya karşı oturuyoruz. Birazdan da çay keyfi yapacağız. Bak hiç anneannesini rahat bırakıyor mu?
İki de.
Hı?
İki de.
Bir o koltuğa geçiyorsun, bir bu koltuğa Duru.
Tamam yeter artık.
Tamam bak ittik ittik. Otur anneannenin kucağına.
Tamam aşkım.
Anne.
Otur aşkım.
Canım yavrum.
Anne.
He kızım.
Burada.
Sen benim yanıma mı geldin buraya?
Evet, gördüğünüz gibi kaynanam seviyormuş arkadaşlar. Burada da 5 çayına yetiştim. Yengem sağ olsun. Hemen şöyle göstereyim. Sarmalar var. Burada da domates kurusu varmış. Malatyalılardan almış yengem. Tadını da sevmiş. Bize de kavurdu böyle. Biz de şimdi tadına bakacağız. Mis gibi mayalı poğaça yapmış. Bakın yumuşacık. Dolma biberler var. Karpuzumuz olmazsa olmaz yazın. Şimdi çaylar da geldi. O zaman bize afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz.